Değerli arkadaşlar, bugün dünyada etkili olmuş sinema akımları serisine başlıyoruz. Instagram'dan yaptığım anket muazzam bir demokrasi şölenine dönüştü. Mozambik mikrodalgada karar kıldı arkadaşlar. Yani ruhumuza uygun değil herhalde bu demokrasi. Neyse, ben de belki bizim coğrafyamıza ve kültürümüze daha yakın olduğu için İran sineması ve İran yeni dalga akımı ile başlamaya karar verdim. Nesini konuşacağız İran sinemasının? Tarihini, gelişimini, İran devrimi öncesi ve sonrasını, filmlerin karakteristiklerini ve daha fazlası. Hazırsanız başlayalım. Bir kere arkadaşlar herhalde biraz İran'ın geçmişine değinmekte fayda var diye düşünüyorum. Adamların sinemasını anlamadan önce az buçuk biraz kültürlerini ve tabanı da anlamak gerekiyor. Mesela tarihteki en eski devam eden medeniyetlerden birinden bahsediyoruz. Yani bu öyle yabana atılacak bir şey değil. Binlerce yıllık bir geçmişi var İran'ın ve çok farklı yani kültürlerini etkileyecek dış etkenlere maruz kalmışlar. Ayrıca farklı etnik kimlikleri de barındırıyorlar. İran'da yaşayan farklı dinden insanlar, kültürler var. Doğal olarak tabii edebiyatları da etkileniyor bu durumdan ve inanılmaz zenginleşiyor. Firdevsi'nin işte Şahnamesi, Mevlana'nın Mesnevisi, orijinali Farsça, işte Hafız'ın gazelleri vesaire. Edebiyatlarında ve eserlerinde bol bol efsaneler ve ahlaki hikayeler öne çıkıyor ve bu eserlerde de bol bol sembolizm ve alegori mevcut. Alegori bildiğiniz gibi arkadaşlar bir şeyi anlatmak için onun yerini tutabilecek nesneler ya da durumları kullanarak bir anlatma sanatı. Diğer taraftan sanatın diğer alanları da bayağı zengin. İşte kaligrafi var, minyatür var, kilimcilik, çini sanatları birçok alanda almış yürümüşler. Velhasıl muazzam bir kültürel zenginlikten geliyorlar arkadaşlar. Ve bu kadar köklü bir anlatı geleneğinden gelince sinema ile tanışmaları onlara bambaşka bir alan açıyor. Şimdi isterseniz bu yeni dalgadan önce ne yapılıyordu? Bu adamlar nasıl filmler yapıyorlardı? Biraz ona bakalım isterseniz. İran'ın arkadaşlar en yoğun film yapılan dönemleri 1950'ler ve 1960'ların sonlarına kadar, yani bizim Yeşilçam gibi yoğun bir şekilde filmler üretiliyor. Bu dönemde tabii tahmin edileceği gibi işte Hollywood'un, hatta Bollywood'un çok ciddi etkileri var. Konular genelde aşk, aile onuru, erdemler ve iyi ile kötünün aslında taban tabana zıt olduğu türler. Diğer taraftan Bollywood'un bu danslı filmleri falan da, melodramaları da bayağı bir tutuyor. Dışarıya açılmak gibi bir dertleri yok. Sadece kendi ülke içerisinde takılıyorlar ve kendi insanlarına özel filmler yapıyorlar. Ta ki 1970'lere kadar ki Fransız yeni dalga sinema akımının onları da etkilemesine kadar. 70'lere doğru artık biraz daha sosyal ve politik konulara değinen, daha artistik değerlerde filmler ortaya çıkmaya başlıyor ve işte Aslında yeni dalganın da başlangıcı olmuş oluyor. Hızlı şehirleşme, sosyal eşitsizlik ve siyasi rahatsızlıklar sanatçıları bu konulara çekiyor ve bu dönemde yine dediğim gibi Fransız yeni dalgadan da çok etkileniyorlar. Nasıl? İşte biraz daha karakter odaklı hikayeler yapmaya başlıyorlar. Eleştirel yaklaşımlar var. Deneysellik. Bu durumlar arkadaşlar İran sinemacılarını da biraz daha cesaretlendiriyor bu tarz filmler yapmaya dair. Peki kim bunlar? Dariush Mehruci, Abbas Kiarostami, Sohrab Shadid gibi yönetmenler arkadaşlar ilk taşı atanlardan. Özellikle Mehruci'nin 1969'da yaptığı arkadaşlar The Cow ya da İnek filmi, kırsaldaki bir köylünün ineği arasında oluşan bir bağı anlattığı film İran Yeni Dalga sinemasının ilk örneği olarak kabul ediliyor. İran Yeni Dalga'da biraz da konulara göz atmak gerekirse birçok İran Yeni Dalga filminde arkadaşlar sosyal kritik açısından yoksulluk, sosyal eşitsizlik ve modernizasyon etkilerine değinerek sosyal normlar ve gelenekler tekrardan eleştiriye açılıyor. Yine aynı şekilde hümanizm önemli bir unsur İran Yeni Dalgası'nda. Karakter merkezli hikayeler anlatılıyor ve insanların acı çekmesi, aşk ve ahlak üzerine çok ciddi duruluyor. Normalde 60 öncesi filmlerde genellikle şehirde geçen hikayeler artık yeni dalgayla birlikte kırsala taşınmaya başlıyor. Ve kırsalla şehir arasındaki keskin ayrım çok net anlatılmaya başlanıyor yeni dalga filmlerinde. Toplumdaki acımasızlıkları anlatırken arkadaşlar çocukluk ve çocukluğun masumiyeti bir mercek gibi kullanılıyor birçok yönetmen tarafından. Yani bu Kiarostami'nin mesela birçok bu şekilde filmi var. Çocuklar üzerinden konuları anlattığı. İfade özgürlüğü üzerindeki kısıtlamalar ve sansür dolayısıyla da biraz dolaylı anlatım tarzı da gelişiyor tabii. Bu meyanda direniş ve yıkım meselesi de bolca kendine yer bulan konular arasında. Yine sansür dolayısıyla açık ve net anlatamasalar da kadın hakları yine değindikleri temalardan. Gelenek ve modernitenin çatışması ya da modernitenin dayatılması yine popüler konular arasında. Şimdi İran Yeni Dalga Sineması'nın ilk filmi sayılan The Cow ya da İnek üzerinden bir inceleme yapmaya çalışalım. Biraz daha belki iyi anlamanızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. 69 yapımı İnek filmi arkadaşlar derin bir karakter incelemesi içerirken aynı zamanda ciddi bir sosyoekonomik konuya da değiniyor. Hikaye şu şekilde. Köydeki tek ineğin sahibi olan işte Hasan, sevgili ineği ölünce akli dengesini kaybedip kendini inek sanmasına kadar giden bir hikaye. Filmde köylülerin zorlu yaşamları, işte ekonomik ve duygusal olarak hayvancılığa bağımlılıkları bu inek üzerinden anlatılıyor. Tarz olarak Film Farsi'nin, ki işte bu İran Yeni Dalga'dan önce Film Farsi deniyor.
İşte oradaki o melodramik yapıların aksine işte gerçekçi bir sinematografi ve gerçek mekanların kullanımını görüyoruz. İneğin kendisi bizatihi bir sembol olarak konumlanıyor filmde. İlk katmanda inek köy yaşamında ekonomik bir güvence ve sosyal statü objesi olarak var olurken ikinci katmanda ise Hasan'ın inekle kurduğu daha derin duygusal bağ, özdeşleşme meselesi ve inek ölünce onun kimliğini almaya kadar giden nevrotik hal, kaybetme psikolojisi ve insan ruhu üzerine ince göndermelerle film artık sektör üzerinde kalıcı bir etki bırakıyor. Peki yeni dalga hareketi yeni nesil sinemacıları nasıl etkiliyor? Görsel dili arkadaşlar, şiirsel anlatım, sembolik göndermeler gibi hususlar sadece İran'da değil aslında tüm dünyada etkili oluyor. Bu süreçle birlikte hikaye anlatımında realizm ve aslında şiirsel sembolizmi birleştiren kendine özgü bir film dili oluşuyor. Ayrıca profesyonel olmayan oyuncular, gerçek mekan çekimleri, daha minimal estetik gibi hususlar da yönetmenlere bir şekilde ilham olmaya devam ediyor sonrasında. Tabii bunun ekonomik ve duygusal gerekçeleri de var. İran Yeni Dalga'nın gelişme ortamı arkadaşlar, politik engeller, kısıtlamalar ve ekonomik şartlarla mücadele meselesi, adaptasyon ve alegori yöntemlerini miras olarak sıkıntılı rejimlerde film yapan aslında herkese miras olarak bırakıyor. İran sineması ve yeni dalgayı anlatırken arkadaşlar, uluslararası festivallerdeki ciddi ağırlıklarından herhalde söz etmeye gerek yok. Yani İran filmi ise bir dur bakalım, bir şey çıkacak altından, bir incelik var burada falan gibi durumlar oluşuyor artık uluslararası camiada. Cannes zaten çok seviyor. 97'de Abbas Kiarostami'nin işte Kirazın Tadı filmi en iyi film ödülünü alıyor. 99'da bu sefer Bizi Rüzgar Taşıyacak filmleri yine aynı şekilde ödül alıyor. Berlin Film Festivali'nde 2000 yılında Daire filmiyle Cafer Penahi'nin Altın Ayı ödülünü aldığını görüyoruz. 2011'de Ayrılık ile Ferhadi, yine 2020 yılında Resulov Berlin Film Festivali'nden ödülleri topluyorlar. Hadi bunlar sanat filmlerini destekleyen festivaller diyebilirsiniz. 2011 yılında arkadaşlar Ferhadi yine Ayrılık filmiyle bu sefer Oscar, en iyi yabancı dildeki Oscar'ın sahibi oluyor. Velhasıl arkadaşlar adamlarda kamera var. İşte bakıyor etrafında ne var? Köylü var, davar var. Ondan sonra baskı var. <laughs> Ne yapacağız? İşte biraz metaforlar. Ondan sonra biraz şiirsellikle harmanlayalım falan filan. Al sana İran sineması. Yani adamlar mümkün olsa kürekle film çekecekler yani.
Neyse, işin şakası bir tarafa arkadaşlar, imkansızlıkları avantaja çevirme ve derinlik verme açısından işte tüm dünyaya damgalarını vurmuşlar. Ben Instagram hesabımda bazı ödül almış İran filmlerini paylaşacağım. Yani oraya da uğrayabilirsiniz. BRKTRK. Onun haricinde arkadaşlar beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz diyeyim ve bugünlük İran Yeni Dalga sinemasıyla alakalı videomuzu burada bitirelim. Sanırım Fransız Yeni Dalga ile devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.